Zaman insanı olgunlaştırmaz diye cümleyle başlayalım. Sadece bitkiler ya da buna benzeyen bir takım şeyler, başka varlıklar, yani insanların dışındaki varlıklar, üzerlerinden zaman geçince olgunlaşabilirler. Yani mesela bir meyve üzerinden zaman geçince dış şartların etkisiyle, yağmurla, rüzgarla, güneşle bilmem neyle olgunlaşabilir. Ya da buna benzer başka örnekler, kötü örnekler vermek istemiyorum. Ama insan böyle olgunlaşmaz. Zaman insanı olgunlaştırmaz. İnsanın kendisi olgunlaşır. Mesela şöyle bir cümle var ya meşhur. İşte hayat öğretir. Aslında hayat kimseye bir şey öğretmez. İnsan hayattan bir şeyler öğrenir. Hayat öğretmez. Hayat aslında bir öğrenme nesnesidir. Hayat öğretmen değildir. Bunun altını çizelim. Önemli bir yanılgı bu. Hayat öğretmen değildir. Hayat böyle öğretti. Yanlış cümle. Hayat sadece bir öğrenme nesnesidir. Ve bu öğrenme nesnesinden ne öğreneceğine öğrenen kişi kendisi karar verir. İnsan kendisi karar verir. Yani tecrübe diyelim. Tecrübe bir bilgi falan değildir. Yani mesela ya tecrübeli insanlar çok değerlidirler. Tecrübeli insanların değerli insan haline gelebilmesi için tecrübelerinden bir şeyler öğrenmiş olmaları ve onların doğru öğrenmiş olmaları gereklidir. Yani mesela çok basite indirerek bir örnek vereyim. Bir kişi mesela arka arkaya çıktığı 5 yolculukta, 10 yolculukta kaza yapmış olsun. Bu 10 yolculukta da aslındaki problem mesela uykusuz yola çıkması olsun. O her yaptığı yolculuktan sonra ya dışarıya çıkmadan önce annemle helalleşmediydim de onun duasını almadıydım da ya da bir iki rekat namaz kılmadıydım da ondan kaza yaptım diye bir sonuç çıkartabilir. Yani asıl meselenin ne olduğunu fark etmeden yola uykusuz çıkıyor olmanın kaza sebebi olduğunu fark etmeden yanlış sebepler üzerinden sonuçlar çıkartmış olabilir. 4 tane 5 tane çocuk büyütmüş olan bir çift, anne ya da baba, 4 ya da 5 çocuk büyüttü diye iyi anne baba anlamına gelmez yani. Tecrübeli anne baba. Bunlar 4 ya da 5 çocuğun hepsini harcamış olabilirler aslında. Birinci çocuktan, ikinci çocuktan, üçüncü çocuktan yaşadıklarından hep yanlış şeyler çıkartmış ya da hiçbir şey çıkartmamış da olabilirler.
Boşanan bir çift, birinci evliliklere mutsuz, geçinemediler ve boşandılar. Bunlar ikinci evlilik yaptıklarında daha iyi evlilikler yapacaklar. Hiç öyle bir garanti yok. Bu boşananlar boşandıkları evliliklerinden hiçbir şey öğrenmemiş olabilirler. Yanlış şeyler de öğrenmiş olabilirler. Yanlış şeyler öğrendilerse veya hiçbir şey öğrenmedilerse yeni evliliklerinde gene birçok hata yapacaklar. Hatta aynı hataları yapıp yine boşanmaya yol açacaklardır. Bu hocalar için, öğretmenler için, ustalar için, yola çıkanlar için, efendim iş hayatında olanlar için, hepsi için geçerli bir kuraldır. Hayat tutup da kimseye bir bilgi vermez. Biz yaşadıklarımız üzerinde önce kendimiz fark ederek, önce fark etmek bakın. Sonra idrak etmek. Fark ettiğin, o fark ettiğin şeyin künhünü yani illetini, sebebini, hikmetini idrak etmek. Üzerinde tefekkür etmek ve ondan bir şey öğrenmek gerçekleşirse doğan sonucun adına bilgi deriz. İnsanı olgunlaştıran şey bilgidir. Sadece kitaplardan öğrenilen bilgiler değildir insanı olgunlaştıran şey. Hatta sadece kitaptan öğrenilen şeyler kişiyi yeterince olgunlaştırmayabilir. Hatta hiç olgunlaştırmayabilir. Ama yaşadıklarından da öğrendikleri kişiyi olgunlaştırmayabilir. Çünkü yanlış şeyler öğrenmiş olabilir. Hiçbir şey öğrenmemiş olabilir dediğim gibi yani. Aynı hatayı bir daha, bir daha, bir daha yapar. Hz. Peygamber Aleyhisselam diyor ki bir mümin bir delikten iki defa sokulmaz. Bu sokulmamalı anlamındaki bir cümledir. Bir Müslüman bir hatayı yaptı bir de onu yapmaz demiyor. Yapmamalıdır diyor. Peki bir Müslüman bir hatayı iki kez yapmaması için ne yapması lazım? Birinci de yaptığının hata olduğunu anlaması lazım. Birinci de yaptığının hata olduğunu anlamadıysa, yani eşiyle kavga eden bir kişi, hanımefendi ya da beyefendi, kendisinin nerede hata yaptığını düşünmeyip eşinin nerede hata yaptığına odaklanmışsa, yaşadıkları bu kavgadan hiçbir şey öğrenmeyecektir. Veya kendisinin haklı, eşinin haksız olduğuna dair bir ön yargı üzerinden öğrenmeler geliştirdiyse, yani mesela şöyle bir sonuca vardıysa, ya bunlara, yani mesela bu kadın kısmısına ya da bu erkek kısmısına iyilik yapmaya gelmiyor. Mesela böyle bir sonuca vardıysa, bundan çıkan sonuç iyilik yapmamak diye bir sonuca vardıysa bir daha iyilik yapmayacak demektir ve iyilik yapmayarak iyi bir neticeye ulaşmak hiçbir zaman mümkün değildir. Bu tamamen şeytandan kaynaklanan bir oyundur aslında. Başka konularda öyledir. Tekrar söylüyorum. Zaman insanı olgunlaştırmaz. Bir insan yaşlandı diye değerli bir insan haline gelmez. Tam tersi çocuklaşır.
Bir insan yaşlandı diye olgun insan haline gelmez. Bilgi ve hikmet kaynağı haline gelmez. Tam tersine hemen hemen bütün toplumlarda bilgi ve hikmet kaynağı olan yaşlıların sayısı çok azdır. Bir sülalede, bir ailede yaşadıklarından dersler çıkartarak ama doğru dersler çıkartarak yaşlanmış bir tane yaşlı varsa o aile için, o sülale için aslında var ya müthiş bir zenginlik kaynağı haline gelir. Öylelerin sayısı çok azdır. Biz durduğumuz yerde hayatın bizi yetiştirmesini, hayatın bizi olgunlaştırmasını beklersek aslında hayat bizi olgunlaştırmaz. Aslında tam tersi hayat bizi çürütür, hayat bizi harcar. Hayat diye bir özel, bize yönelik bir şeyler yapan bir özne, etkin bir varlık yoktur. Zaman bizim üzerimizdeki etkin bir varlık değildir. Zamandan ne öğrendiğiniz önemlidir. Tekrar tekrar üzerinde düşünmek gerekiyor. Evliliğinin birinci yılından bilmem kaçıncı yılına kadar yaşayan bir kişi, mesela 30 yıllık evlilikten sonra dönüp artık tecrübeli bir hanım, tecrübeli bir koca oldu. Birçok yanlış tecrübe biriktirmiş olabilir. Ve işin daha da kötü tarafı şu, eğer doğru bilgilerle bilgilenmeden, doğru neticeler, doğru tefekkür yapmadan tecrübe biriktirdiğini zanneden tipler varsa bu tipler kendilerinin derdine derman olamadıkları gibi başkalarının da iyiliklerine engelleyici, yıkıcı veya yanıltıcı rol üstlenebilirler. Kendisi çocuklarını yetiştirirken yanlış yetiştirmiştir. Tecrübeli baba havalarında kendi çocuğunun çocuklarını yetiştirmesine müdahale eder, onun da çocuklarını kötü yetiştirmesine sebep olur. Ya ben tecrübelendim baba, bir dakika tecrübe davrandın ama sen yanlış şeyi tecrübe ettin. Senin tecrüben yanlış tecrübeydi. Bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar, yaşarken öğreniyor olmak gereklidir. Bilgilenme kaynakları, yani okuyor olmak, dinliyor olmak, Kur'an'da, hadislerde her yerde niye bu kadar çok övülüyor? Okuyor ve dinliyor olmak gerekiyor. Okuyor, dinliyor ve tefekkür ediyor olmak gerekiyor. Tefekkür etmedi bir adam. Yaşadığı sorunlar üzerinde şöyle bir kafasını elinin üzerine koyup da ya biz bu problemi niye yaşadık diye oturup düşünmediyse problemleri yaşamaya devam edecek demektir. Tekrar söylüyoruz. Sadece yaşamış olmak insanı olgunlaştırmaz, insana değer kazandırmaz. İnsana değer kazandıran şey, bilgi ve hikmet kazandıran şey, yaşadıklarından ders çıkarması Ama doğru ders çıkarmasıdır. Sonra tabii bir de yapabiliyorsa eğer o derslere uygun aynı hataları yapmayacak adımlar atmasıdır. Hz. Peygamber'in sözünü de böyle anlamakta kesinlikle fayda var. Hz. Peygamber diyor ki bir sıkıntı yaşadınız, bir olay yaşadınız. Sadece sıkıntı değil ya, bir savaş yaşadınız. Bir yolculuk yaptınız. O yolculuk üzerinde bir tefekkür edin. Ne oldu? Olan bu şey niye oldu diye. Bunları düşünmediğimizden ve doğru dersler çıkarmadığımızdan, doğru bilgilenmelerle destekleyerek somut bilgi neticesine ulaştırmadığımızdan dolayı burnumuz sürekli sürtülmeye devam ediyor. Sürekli aynı hataları yapmaya devam ediyoruz. Ve sonra da bunun kaderle ilişkisini tartışmaya kalkıyoruz. Ya arkadaşlar, elbette Allah'ın çizdiği bir kader vardır ama kendi kaderimizi kendi yaptıklarımızla kendimiz inşa ediyoruz. Bir de kaderin bu tarafı var. Bunu gözden kaçırmamak lazım. Tecrübe ancak idrak, tefekkür ve bilgi ile değer kazanır. Allah bizi yaşarken, yaşadıkça olgunlaşanlardan etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.